Hemen başlayalım. Fener aldı. Kapıyı açtın mı? Açmışsın. Tamam. Kart gösterecek herhalde.
Ya dur dur oğlum dur dur.
Aa, kart var. Ananı sikim. Ne yazıyor? Seysonerlik. Oho, adama geliyor.
Tamam ben kartı göstereyim girdim, gel hadi gel. Ben buraya tek gitmem, gel buraya.
Geçtim. Kanka burada ananı avradını.
Ananı satayım, ne oluyor lan? Ananı satayım oğlum lan.
Ananı. Kanka hepsi üzerimize geliyor.
Aa vuruyorsun vuruyorsun onlara vuruyorsun. Aa.
Oğlum bu da öyle.
Vur lan vur vur. Ölüyor vurunca, ölüyor ölüyor.
Oğlum hepsine dekmik atıyor. Bu ne?
Bak ben de <laughs>
Oğlum benimki ne? Benimki patlak geldi.
senin aklı a, abi
Kanka. Kanka benim gözümün öyle bir şeyler geliyor. Benim psikoloji bozuldu konuşuyorlar.
<laughs> psikolojim kurtuldu.
Ananı avradını.
Ne oldu lan? Aa o yaratıklar yoksa senin kafanı mı bozuyor lan?
Aa buldum bir tane. Kanka çok kötü şeyler var.
Ne var oğlum, bende bir şey gözükmüyor.
Ne var burada? Aha oyuncak var.
Bağırma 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 bağırma. Makineler çalışıyor, bağırma. Oyuncak var lan orada.
Tamam çalışıyor. Aa bilgi diyor tap. Ha.
Burada bir şey var.
Kanka havalı korna diyor. Kullanıldığında yüksek sesli ve geniş alanlı bir ses dalgası yayar diyor.
Daha diğer gel, gel şuraya. Şuraya gel, şuraya şuraya seni bekliyorum. Gel şuraya. Diğer oyuncuları bekleniyor diyor.
Kanka benim kafa Allah bullak.
Gel.
Bu ne?
Bas buraya, bas bas buraya bas. Aga, aa, çıkışa gidiyor.
Kapı açılmayacak.
Kapı açılacak açılacak.
Ananı arvadını.
Aa makine istiyor lan buraya. Baksana. Oy bir aç bir, bir, bir yer açıldı.
Bir yer açıldı.
Bu ne lan? Gel ya şuraya bak.
Aa kapı var. Sensör dolu ne ya?
Ha. Kapıları açıyormuş kanka, bu makine lazım bize.
Ne? Aa dur kanka. Bu e, bu zeka küpü yok mu?
He.
Bak ak aklı zaten başında diyor. Akıl sağlığını yeniliyor.
Vallahi mi lan, bir alsana bir bakayım az.
Ha bak ha. Dene bence bak onu.
Aa benim akıl sağlığım yenilendi. Aa zaten aklım başında diyor lan bana.
He. Aa yirmi yirmi jeton topladım.
Kart lazım mı lan daha bize? Kart lazım olur değil mi? Kartı atmıyorum ben. Al şu şeyi al. Ben oyuncağı alıyorum.
Atma sen, ben attım da. Kanka bu şeymiş. Ölen arkadaşını kaldırıyormuşsun.
Ölen arkadaşı.
Onunla.
Aa buraya atlasana al.
Ben ha tabda gözüküyor.
Atlasana aşağı.
Bilmem ben atlamıyorum oradan aşağı. Bok yolu.
Ananı satayım. Kanka kanka şurada bir şey var lan.
Bunu da aldım. Kanka bir tane Snickers var burada.
Lan az şuraya gel, şuraya şuraya.
Reklam olmasın. Anana.
Az buraya gel. Bak.
Ne ne?
Baksana oğlum aha ya.
Dur lan. Git.
Hayır hayır atacağım atacağım aşağı.
Yok oğlum akıl sağlam yerinde değil. Ha, şimdi yerine geldi.
Erkek sen atla şu aşağı. Erkek sen atla şu aşağı.
Yok. Erkek sen mi?
Ha, erkek sen atla.
Erkekliğimi kimse sorgulayamadı.
<laughs> Onu satayım. Ne oluyor lan? Bir şey geldi lan. Ana o ne lan? Aa tavşan var lan oyunda.
Kanka tavşan geliyor bak.
Ona geldim ha.
Tavşan geliyor tavşan.
Ne?
Tavşan geliyor. Bana geliyor. Kanka bana geliyor.
Bağ gelsin oğlum. Ananı bağ geliyor.
Kanka sağa geliyor şimdi. Kanka ananı satayım.
Bir şey yapacağız buna.
Lan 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 bir şey yapıyor. Lan lan. Aa ses ses. Sesten kaçıyor, sesten kaçıyor bu. Oğlum saldıracak bir şeyimiz yok. Bir kornamız var anasını satayım.
Nasıl kaçtı o?
Ses ses ses. Kornaya bastım da gitti gitti. Kornaya bastım ben.
Ha.
He, kornaya basınca gitti.
O zaman iyi. Burada başka bir şeyimiz var mı? Akıl sağlığımız yerinde.
Tamam akıl sağlığım yerinde.
Başka yeri arayalım.
Kanka sen de avu çukura atlayınca sesin şey yaptı. Çoğaldı biliyor musun? Yankı yaptı atlarken böyle.
Ha.
Vallahi öyle oldu vallahi.
Aa, burada bir şeyler var kanka, bak burada bir kapı var. Ne diyor?
Ha bağırma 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 bağırma.
Beni
Yoksa şey tetikleniyor.
bak, anahtar gerekiyor diyor. Anahtar gerekiyor diyor.
Kanka burada sessiz olman lazımmış.
Jimmy'nin anahtarı diyor. Hı hı.
Sessiz olman lazımmış. Tabelalarda öyle yazıyor. Galiba. Bura ne kanka?
Açtım kapıyı.
Aa şu ileride mor bir şey var. Ona gidiyorum ben.
Diyor.
Anana havlu iki tane göz sandım kanka. Şurada fener var ya, iki tane göz sandım onu. Burada bir tane tablo var, bir tane de şey var.
<laughs> Ne o?
Ne? Amına King var kanka. <laughs> Amına King.
<laughs> Harbi.
Biraz bir hale. Ay Amına King var.
Allah. Aa kanka kod istiyor.
Ono kanka biri geldi. Biri geldi. Biri geldi, biri geldi, biri geldi. Bu kim?
Kim lan?
O sunucuya mı girdi? Bu kim kanka?
Bilmiyorum ki.
Merhaba.
Ne yapıyorsun lan iç?
Merhaba. Hello. Ne haber? Kafa sallıyor. Bize sallıyor. Oğlum bu bizden değil mi?
Bilmiyorum artık. Aa kanka burada jeneratör var.
Aa lan.
Burada jeneratör var.
Lan lan Yunus bir şey geliyor. Yunus bana bir şey geliyor. Yunus bana bir şey geliyor. Yunus bana bir şey geliyor. Hayır. Hayır hayır. Oğlum bunlar beni takip ediyor.
Oğlum adam adamın adamın şeyini aldı. Amına koyayım diyor oğlum bunlar. Amına koyayım diyorlar.
Ama <laughs> amına gidiyorlar. Kanka amına gidiyorlar. Tamam dur, attım attım dur attım.
Aa kanka burada jeneratör var. Ben benzini burada bırakıyorum.
Attım az dur az dur. Aa şuna bak kan. Aa oyuncağı yerine koyuyorlar lan. Alınca ne oluyor? Aa alınca geri geliyorlar. Alınca yerine geliyorlar. Kanka bu kim bilmiyorum, bu konuşmuyor.
Sen hangisisin?
Az tabela göster. Bak ben kart gösteriyorum, kart.
Kart yok bende. Bu var bak.
Tamam oyuncak mı? Ben de oyuncağı aldım. Oyuncak aldım ben de.
Tamam ben de oyuncu aldım.
Bu yatıyor kanka, bu ne bilmiyorum.
Kanka bu şifre diyor şeyde diyor bak. Ee, oyun oyun konsolu yok mu onda diyor.
Oyun konsolu şurada değil mi? Gel gel gel. Gel gel oyun konsolu burada ya.
He onlar.
Bu açtığımız yer, açtığımız yer gel.
O zaman tek tek bakacağız bakalım.
Ha bilgisayarda gene anime var. Anime var bilgisayarda.
Tamam oyuna başladım dur.
<laughs> Bilgisayarda anime var.
Bunda yok.
Nasıl yapacağız kanka? Bir dakika. Space diyor. Enter mı yapacağım amına koyayım?
Bunda yoktu.
Ne yapacağım ya? Dur. O
Bunda da yok.
Shift'e mi basacağım? E
Bunda da yok.
Allah Allah kanka. E'ye basıyorum, space diyorum, olmuyor.
Allah Allah.
Kanka herhalde skorda yazıyor herhalde ya.
Aa, ben Aa, bunda yazmıyor. Tam tam bunda yazmıyor. Play play da diyemiyorum bunda.
Oğlum oyun oynuyorsun. Ha buldum kanka, Jimmy yazıyor.
Ananı satayım. Yunus, Yunus, Yunus.
kırk dokuz bin altı yüz bir.
Yunus, Yunus, Yunus. Tavşan geldi. Tavşan geldi, tavşan geldi, tavşan geldi. Kanka beni yakaladı, beni yakaladı, beni yakaladı, beni yakaladı. Bas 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 bas.
Kanka ben şifreyi buldum. kırk dokuz bin altı yüz bir. Sen hangisisin?
Ben buradayım ha, fener tutuyorum, zıplıyorum hatta. Aa, ana iki, o üç, dört olduk lan.
Tamam yürü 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 yürü.
Bunlar kim oğlum?
Kanka kırk dokuz bin altı yüz birmiş.
Kanka bence bunlar bizden ya. Baksana iki kişi geldi.
Bir dakika, kırk dokuz bin altı yüz bir.
Oğlum çok tuhaf bakıyorlar bunlara.
Enter. Açıldı lan. Anahtar nerede? Ha, anahtar burada. Başka bir şey var mı?
Anahtar daha bir şey var mı burada?
Aha kanka burada bir şey var. Aa toplanabilirler bulundu diyor.
Toplanabilirler bulundu.
bire on.
bir on diyor. bir bölü on. La ben burada.
Haydi kapıyı açmaya gidelim. Yürü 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 yürü.
Aa burada bir kasa açıyorum ben. Kasa boş.
Sen neredesin?
Ayla odadayım ben.
Ne?
Ha buradayım, ha burada odadan çıktım ha, yeni çıktım.
Ha, sen misin zıplayan? Gel.
Ha zıplayan benim, zıplayan benim. Nereye açacaksın sen şimdi o anahtarla?
Kanka buradaki kapıydı. Jimmy'nin anahtarı diyordu buradaki kapıda.
Tamam orayı aç o zaman ya. Aç aç.
Aa açıldı vallahi.
Kredi kartımız Zort Bank.
Diyorum.
Kredi kartı. Ne oluyor lan?
Ananı avradını.
Kanka kanka bir şey geliyor.
An unexpected electrical problem occurred in our factory.
Bir şey geliyor. Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Please don't panic.
Kanka bu.
Kanka ayrı gezmeyelim.
Personnel will activate the backup generator in a short
Neredesin sen?
Kanka bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
time.
Eğildim ben, çömeldim, çömeldim. Kanka bir şey geliyor, gel gel gel. Ne yapacağız, ne yapacağız kanka, ne yapacağız? Ben bilmiyorum ben.
Kanka jeneratörü açın dedi.
Jeneratörü aç diyor, tamam. Benzin, aa benzin varmış lan burada.
Sen at dedi bunu yanına. Doldur onu.
Nasıl dolduruyorum? Ha. Aa ananı geliyor geliyor geliyor.
Gel, geliyor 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 kaç.
Hayır düştüm aşağı. Aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Direkt de aşağı düştük ya. Bu ne lan, burada köpek var. Oo, onun burada dolu lan. Kaç? bir iki. Aa bunlar demek bizden değil oğlum. Bunlar yaratık o zaman ya. Bunlar niye beni takip ediyor? Aa yeri doğdum.
Bak aşağı düştün değil mi?
Aa bak burada da şey var. Ayıcık. Aa tamam ben de topladım, buldum.
Akıl sağlığım iyi değil, akıl sağlığım iyi değil.
Ha benim malzemeler burada değil mi? Ha. Ha burada şey var, şey var. Gel yapboz var.
Nerede? Bana at, bana at, bana at, bana at, bana at.
Al dur aldım. Bekle bekle. Al. Al attım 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 al.
Kanka buradan yanlışlıkla aşağı düştüm ben ya mal gibi.
Gördüm gördüm gördüm. Bir gorok diye bir ses geldi.
<laughs> Bağırma bağırma fazla bağırma. Yaratık gelmesin sonra. Irzımıza geçir o yaratık. Sese geliyor değil mi o? Ben bilmiyorum çünkü.
Ha, sese geliyor.
Kanka burada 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 burada. Çömel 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 çömel. Burada burada.
Kapıyı aç, kapıyı aç.
Kapıyı basayım ben. Ben basayım basayım dur.
Ha, bas bas bas.
Kanka beni beni kolla beni kolla. Ben basıyorum.
Gitti kanka, gitti o gitti.
Gitti mi? Tamam tamam.
Lan lan bir canavar gel.
Gelmez ki. Aa tavşan da var.
Gel lan it.
Orada tavşan da var. Abi gelmiyor ki kanka bu.
Lan it.
Geliyor. Geliyor kanka geliyor.
Gel buraya.
Geliyor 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 kanka koş koş geliyor.
Lan kaç geliyor.
Kanka geliyor koşarak geliyor kanka koşarak geliyor.
<laughs>
Koşarak geliyor kaçamıyorum. Bilmiyorum ki.
Ha şişe diyor. Al dedim.
Oradan mı aldın lan?
Aldım.
Dur dur gel. Aa bak burada gene oyuncak var. Oyuncağı aldım ben gene. İki tane kaldırmam var benim. Ölürsen kaldırırım yani.
O tek attım ha.
Oo erkek erkek.
Oğlum süper vurucuyum ya.
Tek attı tek.
Yapıyorum bu sporu.
Sen yapıyorsun bu sporu ya.
Delu.
Aa dur dur avluyu açacak avluyu açacak. Dur kapıyı açacak galiba. Kapı kilitliymiş oğlum. Arkadan kilitliymiş kapı.
Aslanım açtı kapıyı.
Burada gene oyuncak. Aa altın parlak şey var.
Ekran var burada. Kanka bir yerler yükleniyor.
Tamam altın parlağı aldım.
bin yetmiş bir kanka, bin yetmiş bir.
Nereye gideceğim onu? Onu nereye gideceğim oğlum?
İstanbul'un fethi bin yetmiş bir. <laughs>
Ha bin yetmiş bir dur.
bin yetmiş bir dersin.
bin yetmiş.
yetmiş bir.
Yanlış yazdım. Dur. bin yetmiş bir.
Bak niye yanlış yazıyor?
Enter. Tamam. Gel.
Yukarı zıpla diyor.
Yukarı zıplamadan önce bir etrafa baksaydık kanka.
Gezelim.
Ha makine içeride, makine içeride. Tamam. Makine içeride. Makine içeride.
O zaman he. Makineyi dışarı çıkartacağız herhalde.
Tamam. Bir yaratık sesi geliyor ama. Aa bak burada bir oyuncak daha buldum. Buldum buldum bir oyuncak daha buldum ben burada.
Al onu, al onu, bekliyorum. Ben şu an girişte bekliyorum kanka, gel.
Tamam dört. Sesin yankı yapıyor lan. Ha dur geldim.
Gel gel.
Tünelde tünel gibi sesi yankı yaptı. Gir gir.
Hadi gel, geçebiliyorsan gel.
Geçemiyorum ki gel.
Nasıl geçebiliyorum? Bug yapacağım dedim, ben yapamadım orada ya.
Aa hamam böcekleri var lan. Iy iğrenç.
Aa.
Ne haber?
Kanka her gün yediği şeylerden niye tiksiniyor?
Allah belanı versin, ben her gün hamam böceği mi yiyorum? Kanka.
Kanka.
Kanka o ne?
Lan!
Cama bak cama cama. Şuradaki cama bak, kaç tane var orada? <laughs>
Allah'ım! Ne günahlarım varsa affet ya Rabbim, bunlar ne?
Oğlum aşağı atlayayım mı? Atlıyorum ben aşağı.
Atla atla. Kanka ayrılmayalım.
Aa! Aşağı atladım. Burada gene kaldırma var. Benzin var. Benzin işe yarar mı?
Ha kanka burada testere var. Testereyi aldım ben.
Ha burada bir tane yaratık bağırıyor. Aa gitti. Ağladı. Havuç kale şeye girdi. Tünele girdi. Ağladı anasını. Yaratık ağladı. Burada ne var? üç coin var. Aldık. üç tane altın var.
Ha kanka testereyle kanka zortuyu getir, zortuyu getir.
Burada gene oyuncak aldım. Dur dur.
Şu makineyi getir.
Bunu
Makineye getir makineyi.
gel sen de it, sen de iki kişi itiyormuş, gel. Bak iki kişi daha hızlı oluyormuş. Gel gel. İt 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 it.
Oğlum tek atıyoruz lan.
Atarız oğlum, biz tek de atarız, dur şimdi.
Kanka canavarın sesi var.
Gene bu geldi ya. Oğlum ben bundan korkuyorum, bak bu bize bir şey yapacak bak. Ben bundan harbi korkuyorum bak.
Benden uzaklaşma, yanıma gel, yanıma gel.
Yanındayım, yanında yanında yanındayım ben. Hadi be kır be.
Feneri elinden bırakma.
Ya bu domalıyor bu bana bir şey. Ananı satayım, canavar geldi.
Feneri elinden bırakma.
Kanka bu sen misin? Bana geldi, bana geldi, bana geldi.
Oğlum tek atıyoruz lan.
Ay sesini yankı yapıyor.
Benden uzaklaşma, yanıma gel, yanıma gel.
Ananı satayım. Beni buldu. Beni buldu.
Kanka canavarın sesi var.
Beni buldu kanka, beni buldu. Kurtar beni.
Oğlum bana niye geldin amına koyayım?
Sana gelmedim oğlum ya. Öldüm ben ya. Kaldır kaldır kaldır.
Oğlum bana niye geldin amına koyayım?
Sesi yankı yapıyor. Bunlar canavar oğlum. Kanka bunlar da canavar. Sen, senin sesini şey yapıyorlar.
Biliyorum biliyorum.
Ben sandım. Aa burada da şey var lan, altın var. Anladım. Bütün altınları buldum. Aa gel gel, burada kapak var, kapak var. Kapak ne işe yarıyor? Bunu açamıyor muyuz?
Ee,
Canavar geldi, canavar geldi. Canavar geldi. Bana gelme, bana gelme, bana gelme. Abi lütfen bana gelme, bana gelme, bana gelme, bana gelme. Bu nereden geldi? Bu nereden geldi? Bu nereden geldi? Aa zıplayamadı. Kanka
kanka benim akıl sağlığı sorunum var. Benim kafam bir anda karardı. Neredesin sen?
Kanka onu o ya, dur dur sağ yoğurt aldım, yoğurt aldım. Gel gel yoğurt aldım, yoğurt aldım gel. Al iç şunu. Güzel değil mi? Kim osuruyor la?
Ne bileyim o neydi lan?
Ondan sonra burada bir yaratık var. Ananı satayım. Ananı satayım. Kanka önüme bir tane uzun uzun Slenderman çıktı. Kanka benim kafa da gitti ha. Gayipten sesler duyuyorum. Kanka ben onu kendime diyor, dur dur gidiyor gidiyor. Gidiyor dur. Sessizce gel, sessizce. Yürü yürü yürü.
Kanka ben gayipten sesler duyuyorum ha, haberin olsun.
Kanka geliyor.
Kaçtım mı? Kaçtım. Vallahi kaçtım. Beni kendine çekiyor. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni.
Kanka ben aşağı kaçıyorum, aşağı kaçıyorum.
Geldim geldim. Koş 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 koş. Şunu aa, fenerimi ver.
Gel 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 gel.
Geldim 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 geldim. Ha gitti gitti gitti. Oh. Kanka bir şey diyeyim. Benim ekran gitti. Bana meyve suyu falan lazım.
Kanka Zortu nerede?
Kanka. Bilmiyorum ki ne. Aa, aa asansör vardı şurada. Asansör oradadır. Kanka benim kafa gitti. Benim kafa gitti. Benim kafa gidiyor.
Burada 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 çabuk gel.
Benim benim kafa gidiyor. Ben gözler mözler görmeye başladım.
Ki burada mı canavar?
Snickers mı lan bu? Alsana oğlum. Hah.
Ya sen
Yaratık buradaymış.
Gel. Ananı sikeyim kaç. Yakaladı be. Sen ne yaptı bana ya?
Yoğurt, mort, Snickers hepsini yiyeceğim.
Öldüm ben ya.
Ha aklım zaten başındaymış. Bu öldü mü? Ha. Ay sen bizden değilsin değil mi? Yunus neredesin? Yunus öldü galiba. Ben şunu bir kaldırayım oyuncakla. Kalkar mı? Ananı satayım.
Geldim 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 kanka geldim.
Kanka kanka arkandan geliyor, arkandan geliyor, arkandan geliyor.
Şunu bağır bağır şuna bir şey yap.
Bir şey yok ki bende. Bağırmaya bir şey yok. Geliyor, bizi takip ediyor. Gel gel gel. Oğlum hala şişe atsam. Ananı. Yine adam arkamda. Adam arkamda.
Öldüm öldüm ölmedim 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 geliyorum.
Oğlum ben yine kaldım ha bölüm en iyisi. Aa şu şeyleri canavar atsam.
Ölmedim ölmedim.
Ananı satayım. Ölmedim mi?
Yok kanka sonuna kaçıp canavar geliyor canavar geliyor.
Canavar geliyor, canavar geliyor. Ayağını gördüm, ayağını gördüm, dur. Aha! Lan canavarı düşürdüm.
Nasıl düşürdü?
Bowling topu attım kanka bak. Bak bak bak. Bak gene attım. Aa düşmedi. Aha! Düştü.
Benim ekran sağlığım gitmiş. Akıl sağlığım gitmiş benim. Ben de diyorum niye ne oldu böyle?
Kanka Zortu'yu götürüyor. Zortu'yu getir.
Ha.
Çabuk bana gel.
Hani nasıl getireyim ben? Akıl sağlığım yok ki benim. Mal gibi oldum ben şu an burada. Kanka bowling topuyla onu düşürebil... Aa şu.
Canavarı takip et bari, canavarı.
Şurada şey var. Aynen. Bunlar akıl sağlığımızı götürüyor bizi. Aa merhaba. Kanka yap yap yap. Bas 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 bas. Kanka bir şey değil. Bowling topuyla canavarı devirebiliyormuşuz. Beni kovalıyordu ya. Onu attım. Şey oldu. E, yere düştü.
Neredesin?
Ben aa, buradayım yanında işte.
Hani hangisi? Bu, bu it mi sen misin bu?
Aa buradayım, zıplıyorum. Zıplıyorum zıplıyorum.
Tamam tamam. Makineden bir şey duyulmuyor kanka.
Canavar geliyor ama bak sana bir şey diyeyim ha. Kanka bir şey diyeyim. Bowling topunu almam iyi oldu. Son anda aldım bowling topunu yerden. Canavar geldi benim tam arkamda bir yuvarladım. Adamın önüne. Adam yere düştü.
Neredesin oğlum? Bu diğer de konuşuyor.
Buradayım ben, burada burada. Ha buradayım bak, zıplıyorum ben. Gel kapı açıldı, kapıdan girdim ben.
Tamam gördüm. Atla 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 atla.
Kapıdan girdim ben, gel. Gel gel, oyuncular bekliyor gel.
Ne girdim? Tamam.
Aa diğeri de geliyor. Aa bitti. Aa şimdi ne olacak?
Geçti.
Kanka ne yapacağız şimdi? Fabrikadan kaç. Ne yapacağız?
Oğlum ne yapacağız? Fabrikadan kaç diyor.
Tekerlek var.
Lastik var burada.
Aa tekerlek tekerlek. Şurada araba yap, araba yap, araba yap.
Değil, gerçek değil.
O ay bir tekerlek aldım.
Buldum. Tekerleğin birini buldum.
Ben de bir tane tekerlek. Aa dur, tekerlek elimde değil ya, takamadım ama anasını satayım. Ka ara araba yap, araba yap, araba yap.
Taktım taktım tekerleği taktım. Benzin var, benzin aldım.
Tamam benzin tak, benzin yap, benzin yap, benzin yap.
Değilmiş benzin.
Ha daha ne var? Daha ne var?
Lastik lastik lastik.
Lastik, lastik, son bir lastik değil mi? Burada yok lastik.
Kanka bende bende dur, lastik bende dur.
Tamam tak eline al, tak eline al, tak tak eline al. Şimdi ne yapıyoruz?
Neye basacağım da takacağım?
Eline aldın, neye basacaksın?
Ha, bastım kanka, çalıştır, çalıştırıyorum arabayı ben.
Nasıl çalışıyorsun? Çalıştır bin, çalıştır. Daha ne var? Daha bir şey mi lazım oğlum? Çalışmıyor, bilmiyor.
Benzin benzin.
Benzin taksın oğlum. Benzin sen bulmadın mı? Aha. Aa kapıyı açıyorum ben, kapıyı açıyorum.
Koydum.
Kapıyı açıyorum ben, açıyorum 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 açıyorum. Açtım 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 açtım, kapıyı açtım. Bin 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 bin.
Arabaya binilmiyor ki.
Nasıl binmiyor lan? La bir şey mi lazım? Ha bir şey unuttuk biz ya. Vallahi bir şey unuttuk. Ne lazım oğlum da? Ne oluyor lan? Aa binmişiz ya, tamam tamam binmişiz.
Boşluğa basma dur. Otomatik kendisi biniyormuş ya.
Oğlum desen öyle ana. Ben de diyorum arabayı niye binmiyor anasını satayım ya.
Ha. Hadi aslanım çalış.
Korktum oğlum ya.
Hadi aslanım çalış.
Ne yapıyor? Canavar gelmeye çalışıyor.
Acaba ne peşimizde olan?
Kapıyı kırmaya. Aynı canavar kanka. O ayıdır, ayı ayı.
Büyük ihtimal. Bakalım bir. Ha olmuş.
Ayı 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 ayı.
Hadi aslanım bas gaza gidiyor.
Bas oğlum. Bas oğlum. Of. Oğlum kapıyı, oğlum madem kapıyı kıracağız niye düğmeye bastırdın bana?
Tipe alamet git.
Zorta game. Çiğ köfte. <laughs> Çiğ köfte.
<laughs> Zorta gelin. <laughs>
Çiğ köfte kanka. Bölümün sonu. Aa, birinci bölüm bitti. Aa. Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonuna geldik.
Aynen birinci bölümün sonu.
İkinci bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar.
Sizi çok seviyorum.
Bugünkü
Hoşçakalın. Bay bay.